Tarihleri, takvimi senden bekliyoruz.
Kurban Bayramı ikramiyeleri hesaplara yatırıma, yatırılmaya başlandı. on iki milyon emekliyi ilgilendirdiğini söyleyelim. Peki kimler hangi gün alacak ikramiye ödemelerini hemen aktaralım. S S K emeklilerinin ödemeleri bugün ve yarın yapılacak. S S K emeklilerinin aylık günü on yedisi, on sekizi, on dokuzu, yirmisi ve yirmi bir Temmuz olanların ödemesi bugün yapılacak. Aylık günü yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş ve yirmi altı Temmuz olan kişilerin ödemesi ise yarın yapılacak. E, şunu da söyleyeyim, emekli sandığı kapsamında aylık alanların kişilerin, aylık alan kişilerin ödemeleri ise yarın yapılacak. Yani e, özür dilerim on beş Temmuz'da yapılacak. Yeniden hatırlatalım. Emekli sandığı kapsamında ödeme yapılacak kişilerin ödemeleri on beş Temmuz'da yapılacak. Bağkur kapsamındaki kişilerin ödemeleri ise on altı Temmuz'da yapılacak diyelim. S S K emeklilerinin ödemeleri bugün itibariyle başladı diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.
Kurban Bayramı.